Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Ve ba'd. Câsiye suresinden İbn Kesir tefsirinden on altıncı ayetten yirminci ayete kadar tefsirini yapacağız. Ayet-i kerime şununla başlıyor. وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. Evet. Mevlamız burada ne buyuruyor? Yezkuru Teala. Cenab-ı Hak zikrediyor, anlatıyor, beyan ediyor. Neyi? Ma bir şeyi ki en'ame bihi, o şeyi ikram etti, ihsan etti. Ala beni İsrail, İsrail oğullarına verdiği nimetleri zikrediyor. O nimetlerde neden? Min inzalil kütübi aleyhim, onlara kitaplar indirmesi. Tevrat İsrailoğullarına indirildi. İncil İsrailoğullarına indirildi. Zebur İsrailoğullarına indirildi.
Evet.
Tevrat'tan itibaren, Tevrat'tan sonra Zebur, Zebur'dan sonra İncil hep İsrailoğullarına indirildi. Kitaplar indirmesini Allah Celle Celaluhu büyük bir nimet olarak zikrediyor. Ve irsali rusulü, peygamberler göndermesi, ileyhim onlara. Evet. Daha ve calihil milke fihim. Bir de Cenab-ı Hakk'ın iktidarı, mülkü onlarda kılması. Yani bakıyorsunuz Davud Aleyhisselam halife, Süleyman Aleyhisselam he, halife, e, yani Davud Aleyhisselam halife.
Evet, doğru.
Şimdi mülk de onlarda, peygamberlik de onlarda. Yani bir zamanlar peygamberler e, devletin idarecilerinden ayrı. Ama Davud Aleyhisselam hem peygamber hem melik. Süleyman Aleyhisselam hem peygamber hem melik.
Evet, evet, doğru, evet.
Ya yani idareci, devlet başkanı. İşte vecalihi kılması el milke, mülkü, iktidarı fihim onlara, onlarda kılması. Ve lihâdâ kâle tebâreke ve teâlâ, Cenab-ı Hak buyurdu. Ve lekad âteyna, ayet bu. Vallahi biz verdik Beni İsrail'e, İsrailoğullarına. El kitabe, kitapları. Vel hukme, hukmü. Tevrat'ta, İncil'de hükümler var. Haramlar, helallar, emirler. Zebur dualarda müteşekkilmiş. Dua, zikir, tesbihat. Zebur'da ahkam yok. Ama Tevrat'ta ve İncil ahkam kitabı. Hükümleri indirdik. O zaman ama, o zaman ahkam kitabı.
Tabii.
Ve nübüvvete, peygamberlik efendim verdik onlara. İsrailoğullarından çok peygamberler geldi.
Ve razaknahum, ve onları rızıklandırdık minet tayyibat, hoş ve güzel olan rızıklardan, yani helallardan, ey minel maakili, yenecek şeylerden, vel meşaribi, içilecek şeylerden. Ve faddalnahum, biz o İsrailoğullarını üstün kıldık alel alemin, alemler üzerine. Şimdi alemler deyince e, bu zamanki insanlar da bir alem. Peygamberimizin ümmeti de bir alem. Adem Aleyhisselam'dan bugüne alemler geçti. Kendi zamanlarındaki alemler üzerine üstün kıldık onları. Kendi zaman. Eğer alemler deyince bugünü de kapsasaydı o zaman Musa Aleyhisselam'ın ümmetinin, İsrailoğullarının Peygamberimizin ümmetinden de üstün olması gerekirdi.
Tabii.
Yukarıda da geçen derste geçti işte.
Geçti, evet, evet, evet.
Ha, onun için o zamanın alemleri, o zamandaki insanların üzerine üstün kıldık diyor Cenab-ı Hak.
O çağın, o dönemin yani.
O dönemin, evet.
Evet, evet.
Şimdi Yahudiler bunu iddia ederek biz seçilmiş insanlarız. Bütün alemlere baksın, kitabınızda da üstün kılındığımız söyleniyor diyemezler.
Hmm, hmm.
Onun için tefsirinde ne demiş? Ey fi zamanihim.
Tamam.
Kendi zamanlarındaki alemlere onları üstün kıldı. Kendi zamanlarındaki. Mesela şimdi bu ayetin mealine bakalım. Bakın mealde bu manayı görebilir misiniz? Mealde bu manayı göremezsiniz. Mealde hemen bunu ne yapmış? Alemler üzerine onları üstün kıldık diyecek. Alemlere onları üstün kıldık diyecek. Tamam mı? Şimdi bak aynısı var mı yok mu? Aynısı burada var. Ee, aynısını okuyorum. Peki. Andolsun ki biz İsrail oğullarına kitap, hüküm ve peygamberlik verdik. Onları güzel rızıklarla besledik ve onları dünyalara üstün kıldık. Dünyalara.
Allah.
Alemleri dünyalar olarak ifade etmiş. Ama bir açıklaması var. Burada söylemişler mi bakalım. Gerçekten İsrail oğullarına Tevrat indirilmiş, hüküm ve hakimiyetleri sağlanmış, Musa ve Harun aleyhisselam gibi peygamberler gönderilmiş. Böylece zamanlarının seçkin toplumu olmuşlardı. Bak burada açıklamasına vermiş.
Zamanların, evet.
Zamanlarının şeyinde yoktur, ayetin mealinde yok.
Evet. Evet.
Ayetin mealinde değil mi? Ama açıklamasında bak buralardan işte alıntılar yapmış.
Hmm.
Zamanlarının alemlerine üstün kıldık manasını vermiş.
Evet.
Güzel.
Evet.
O açıklama olmasa o mana anlaşılmaz işte.
Doğru.
Ve ateynahum, biz onlara verdik beyinatin minel emr. Açık deliller, açık hüccetler. Ey hucecen ve berahine, deliller. İkisi aynı manada. Ve edilleten katıatin, kesin deliller. Sümme ihtelefû ba'de zâlik. Bundan sonra ihtilaf ettiler, ayrıldılar. Min ba'di kıyamil hücceti, kendilerine deliller getirildikten sonra.
Ve innemâ kâne zâlik, ancak bunların ayrılığı, gayrılığı oldu bagyen beyn minhum. Kendilerinden bir zulüm, haksızlıkla. Yani niye ayrıldılar? Yani kötülüklerin, haksızlıklarından dolayı, zulümden dolayı, azgınlıklarından dolayı ayrıldılar. Halbuki bu deliller, bu hüccetler onların birliğini, beraberliğini gerektirirdi. İnne rabbeke ya Muhammedü, ey Muhammed Aleyhisselam, senin şüphesiz Rabbin yakdi beynehum, aralarında hükmedecek yevmel kıyameti, kıyamet gününde fîmâ kânû fî yehtelifûn, ihtilaf ettikleri konularda. Mesela İsa Aleyhisselam'a e, ümmet olanlar kaç gruba ayrılmışlar? E, bir grubu var Allah'ın oğludur diyorlar. Bir grubu var Allah'ın peygamberdir diyorlar. Bir grubu var başka şey söylüyorlar. Musa Aleyhisselam hakkında da bak Peygamberimiz ne buyuruyor? İnne beni İsrail'e e, iftarakat iletneteyni ve seb'ine firkaten. İsrailoğulları yetmiş iki fırkaya ayrılmışlar. İsrailoğulları yani Yahudiler, Hristiyanlar. Ve seteftariku ümmeti ila telasin ve seb'ine firkaten. Benim ümmetim de yetmiş üç fırkaya ayrılacak. Sahih hadislerdendir. Kulluhum finnâr illa vahide. Hepsi ateşte, bir tanesi müstesna. Kalu menhum ya Resulallah. Onlar kim ya Resulallah? Kâle mâ ene aleyhi ve ashabi. Benim ve ashabımın üzerinde olduğu e, çizgi üzerinde olurlarsa efendim onlar kurtuluşa ederler. Fırkayı naciye. Ehl-i sünnet çizgisinde olan bir fırka. Kim bunlar? Kim yaşıyorsa onlar. Fırkayı naciye. Ötekiler bak yetmiş iki fırkaya ayrılmışlar. Ama neden sonra ayrılmışlar? Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra. Ve la tekûnû kellezîne ihtelefû min ba'di mâ câehumul beyinât. Ayette geçiyor Ali İmran suresinde. Kendilerine apaçık deliller e, geldikten sonra ayrılanlar gibi olmayın. Onlar nasıl ayrıldılar? Fırkalara siz de öyle olmayın. Size Kur'an geldi. Bu kadar bölünüp parçalanmayın. Kur'an'da birleşin. İslam'da birleşin. Peki şimdi devam ediyoruz. Ey seyafsilu beynehum. Allah aralarını ayıracak. Bi hukmihil adli. Adil hükmüyle. Ve hâdâ işte bu fihi burada var. Tahzirun lihadil ümmeti. Bu ümmeti de sakındırma. Hangi ümmeti? Ümmeti Muhammed'de sakındırma var. Siz de onların haline düşmeyin. Onların akıbetine duçar olmayın.
Uyarma var, evet.
Siz de ayrılıp parçalanmayın. Bak onlara deliller, ayetler, peygamberler, hüccetler geldikten sonra ayrı ayrı oldular, grup grup oldular. Hatta birbirlerini öldüren gruplar. Mesela tarihte, bakın tarihte mesela Hristiyanlar arasında e, mezhepler arası kavgada bin altı yüz küsürlü yıllarda yani miladi e, otuz milyon insan öldürmüşler birbirlerine. Mezhep farklılığı. Katolik, Evangeliş, bilmem e, Protestan gibi aralarında mezhep kavgası.
Mezhep kavgası yüzünden. Yahudiler Hristiyanları öldürmüşler. Hristiyanlar Yahudileri fırsat bulduğu zaman öldürmüşler. Kendilerinden olmayanlar üzerinde neler yapmışlar, neler yapmışlar. Bu Müslümanlara da bir uyarı var, tahsis, sakındırma var. Siz de bunlar gibi olmayın.
Evet.
Siz de bunlar gibi olmayın. En teslüke meslekehum. Bu ümmeti neden sakındırma var? Onların yoluna gitmekten. En teslüke meslekehum. Seleke yeslükü. Seleke yeslükü. Yeslükü yani sülük, sülük. Sülük ne demek? Onların yoluna gitmelerinden bu ümmet sakındırılıyor. Aman siz de onlar gibi olmayın. Demin ayet okudum ya. Ve la tekûnû kellezîne ihtelefû fihi, o başka.
Kellezîne nesullah fihi.
Ve la tekûnû kellezîne ihtelefû min ba'di mâ câehumul beyinat. Yani kendilerine e, apaçık deliller geldikten sonra ayrılanlar gibi olmayın. Seleke yeslükü ve la teslükü. Evet, birinci babdan meslekehum. Onların yollarına girmekten bu ümmet sakındırıldı. Ve en taksıda menhecehum. Onların metotlarını, yollarını kastetmekten sakındırıldı. Aman onların yollarına gitmeyin. Onlara tabi olmayın. Menheç, menheç metot, yol, uslup, kural. Ama biz bugün hep Müslümanlar olarak dünya Müslümanları Yahudilerin, Hristiyanların yolundan gidiyoruz. Dünyayı idare açısından. Hepsi böyle. Velizâ kâle ve lihâdâ kâle celle ve alâ. Bundan dolayı Cenab-ı Hak buyurdu. Sümme cealnâke alâ şeriatı minel emr. Habibim, seni dünyevi ve uhrevi işler konusunda bir şeriat üzerine kıldık. Şeriat üzerine kıldık ne demek? Seni şeriat manzumesi üzerine gönderdik. Bir şeriatla gönderdik. Fettebi'ha. Ha zamiri nereye gidiyor?
Şeriatı.
Şeriata. İşte bazıları diyor ki Kur'an'da şeriat kelimesi e, din anlamına değil diyen bazı sapıklar var. Geçenler bir tanesi öyle konuşuyor. Bir profesör öyle konuşuyor. Diyor ki Kur'an'da diyor din var diyor, şeriat diyor e, sonradan uydurulmuş kanunlar manzumesi. Onu da diyor fıkıhta uydurmuşlar diyor, kanunlar manzumesi diyor. Adam dinden çıkar. Mesela Kur'an'da şeriat kelimesi var, şira kelimesi var, millet kelimesi var, din kelimesi var. Bunların hepsi din manasına. Şeriat da kanunlar manzumesi demek. Kanunlar, haramlar, helallar, emirler, yasaklar, müjdeler hepsi bunların içerisine giriyor. Şeriat.
Evet.
Seni bir şeriat üzerine kıldık. Öyleyse fettebi'ha. Bu emir kime? Peygamberimize, Peygamberimiz zatına, bize. O şeriata uy. Bu çok önemli ha. O şeriata uy. Ey ittebi' ma uhiye ileyke min rabbike. Rabbinden sana vahyedilene uy. Ve arid anil müşrikin. Müşriklerden de yüz çevir. Kimden? Müşriklere aldırış etme. Onlar seni saptırmak istiyorlar. Onlar seni bu yoldan uzaklaştırmak istiyorlar. Onlardan yüz çevir. Onlara bakma sen.
Ve kâle celle celaluhu hâhuna. Peki o zaman bugünkü Müslümanlar, Yahudilerin şeriatı var, Hristiyanların şeriatı var. Bak bugün Yahudiler din devletidir. İsrail tam bir din devletidir, şeriat devletidir kendilerine göre. Hem de bozuk şeriat. Çünkü Tevrat'ın aslı kalmamış, bozuk şeriat.
Evet.
Kendilerinden olmayanları öldürmek onlar için en büyük zaferdir, en büyük ibadettir. Kendilerinden olmayanları sömürmek en büyük cihattır onlar için. E böyle bunların kanun şeriatı var ama bizim Müslümanlara gelince şeriatı efendim e, adam reddediyor. Gayrimüslimlerin şeriatını kendine kanun olarak kabul etmiş. Gayrimüslimlerin şeriatını. Dünyanın bir yerinde de bir şeriatı isteyen grup çıkınca ha yanlış yapar, yaptılar geçmişte ama inşallah şimdi yapmazlar. Taliban gibi şeriat diyorlar, İslam diyorlar. Hatalar olabilir mi? Olabilir. Nerede bir şeriat diyen varsa, Kur'an'a dönelim, sünnete dönelim diyen varsa diğer Müslümanların bunu desteklemesi lazım. Bu sefer çok basit şeyler takılıyorlar. Kıyafetleri niye böyle? Şekilleri niye böyle? Kadınlar niye peçeli? Erkekler niye böyle hoyrat sakallı? Veyahut da efendim böyle. Ya adamın milli kıyafeti ya. Japonya'nın milli kıyafeti başka, senin kıyafetin başka. Osmanlıların kıyafeti değişikti. Sen kıyafete takılmayacaksın. Kabuğa takılmayacaksın. Öze bakacaksın. Hakikaten İslam istiyorlar mı, istemiyorlar mı? İstiyorlarsa dünya Müslümanlarının bunlara destek vermesi lazım. Gerçek şeriat istiyorlarsa. Dünya Müslümanlarının bunlara destek vermesi lazım. Bütün Müslümanların bunları yönlendirmesi lazım. Ulemanın bunlara destek olması lazım. Yanlış yaptıklarında uyarmaları lazım. Yani onlar bir takım yanlışlar yapıyorlarsa ulema diyecek yok, şeriatta bu böyle değil şöyle. E ama bugün öyle değil ki. Adamlar şimdi Amerika gelmiş orada yirmi sene katliam yapmış, iki yüz elli bin Müslüman öldürmüş. Irak'ta bir buçuk milyon Müslüman öldürdü. Suriye'de milyona yakın insan öldürüldü. Hep bunların eliyle. Efendim hiç bunlara kimse ses çıkarmıyor. Bunlar eleştirilmiyor. Ama şeriatı isteyen insanlara eleştiriliyor. Bunlar çok yanlış şeyler. Hakikaten bakalım bunlar şeriatı uygulayacak mı değil mi? E gerçek şeriatı uyguluyorlarsa, gerçek şeriatta kadının hakkı da var, erkeğin hakkı da var, gayrimüslimlerin hakkı da var. Şeriatta kadının hakkını kısıtlama diye bir şey yok ki. Şeriatın kadına verdiği haklar bugünkü dünya düzenlerinin verdiği haklardan daha çok. Yani yanlış anlaşıldığı gibi değil ki. İslam'ın, şeriatın kadına verdiği haklar, özgürlükler dünya düzenlerinin verdiği haklardan çok daha hem makul hem vahye dayalı hem de daha çok. İslam kadına zulmetmiyor, İslam kadın haklarını elinden almıyor, evet, mülkiyet hakkını elinden almıyor, hiçbir şey elinden almıyor ki. Ama uygulamalarda yanlışlık varsa o yanlışlıklara karşı çıkmak lazım. Şeriata değil. Şeriatta sıkıntı yok. Uygulamalarda sıkıntı var. Uygulamalarda sıkıntı varsa diyecek ki sen bunu yanlış uyguluyorsun. Şeriat böyle demiyor. O zaman ulema devreye girecek.
Ulema devreye girecek. Onun için burada çok önemli. Bak, şeriata uyacak. Ve la tettebi' ayetin devamı, uyma Habibim ehva ellezine la ya'lemun. Bilmeyenlerin istek ve arzularına uyma. Ehva hevanın cemisi. Şimdi size Müminun suresinden bir ayet okuyayım. Bugünkü dünya nizamının bozuk olması, bugün dünyada haydutların efendim Müslümanları sömürmesi, haydutların, çetelerin, eşkıyanın kendilerine süper güç adı vermişler. Ee, Çin, Rusya, Amerika, Avrupa, bunlar devamlı Müslümanları sömürüyorlar. Çok farklı yollardan. Bir ayet okuyayım, dünyanın düzeni nereden bozuluyor bakın. Dünyanın düzenini bozan Müslümanlar değil, dünyanın boz, düzenini bozan Müslümanların gayrimüslimlere benzemeleri. Müslümanların gayrimüslimlere benzemeleri, gayrimüslimlerin düzenlerini, sistemlerini kabul etmeleri. وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ اَهْوَاءَهُمْ. Eğer hak onların arzu ve isteklerine uyarsa, hak, hak, hak İslam burada. Şeriat. Kimin arzu ve isteklerine? Gayrimüslimlerin. O zaman ne olur? وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ اَهْوَاءَهُمْ. Eğer hak onların arzu ve isteklerine uyarsa لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ ف۪يهِنْ. Kesinlikle orada tekit de var. Evet, kesinlikle diyor onların bu hakkın batıla uymasının sonucunda efendim yerler, gökler ve içindekiler bozulur. Düzen bozulur, düzen. <laughs> Aman ya Rabbi. Ne bozulurmuş? Düzen bozulur. Ya bunlar kafadan değil. Bak, velevi tebe'al hakku ehvâehum. Hangi sure? Mü'minun suresi. Mü'minun suresi. Vallahi şey burada yemin yok. Eğer hak batıla onların arzu ve isteklerine uyarsa lefesedetis semavatu vel ardu ve men fihin. Yerler, gökler ve içindekiler bozulur. Ve men fihinne de oradaki men akıl sahiplerine e, şamil. Yani insanların hayatı bozulur, aile hayatı bozulur, eğitim hayatı bozulur, askeri hayat bozulur, adliye bozulur, bozulur, bozulur. Ve men fihin, fihinne yerlerde göklerdeki insanlar. Bel eteynâhum bi zikrihim fehum an zikrihim muridun. Biz onlara onları yönlendirecek zikri getirdik. Kur'an, şeriat. Onlar o zikirden, o haktan yüz çeviriyorlar. Allah göndermiş kanunu, şeriatı, peygamber getirmiş şeriatı. Ama benim kullarım, peygamberim, ümmetleri bundan yüz çeviriyorlar. Okuyalım malini. Malini okuyalım. Eğer hak, yetmiş birinci ayet, Mü'minun suresi yetmiş birinci ayet. Eğer hak onların kötü arzu ve isteklerine uysaydı, Mutlaka gökler ve yer ile bun, efendim bunlarda bulunanlar bozulur giderdi. Hayır, biz onlara şan ve şereflerini getirdik. Yani Kur'an'ı, Kur'an'da onların şan ve şereflerini, fakat onlar kendi şereflerine sırt çevirdiler. Kendi şerefleri Kur'an'dır. Şimdi bak, bunun bir açıklaması var. O açıklamayı da okuyayım mealde. Bazen çok güzel açıklamalar yapmışlar. Müfessirlerin çoğunluğuna göre ayetteki şan ve şereften maksat buna vesile olan Kur'an'dır. Biz onlara Kur'an'ı getirdik, onlar Kur'an'dan yüz çevirdiler. Nitekim efendim İslam'dan önce Arapların hüküm e, hakimiyetleri efendim yarımadadan e, yarımadanın sınırlarını aşmazken Kur'an-ı Kerim ve bu yüce kitabın kendisine indi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu milletin ismini efendim ebedileştirmekle kalmamış, ayrıca Kur'an yoluna koyulan pek çok milletleri de cihana, cihanın en büyük ümmetlerinden biri olma şerefine ulaştırmıştır. Osmanlılar neyle yüceldi? Selçuklular neyle yüceldi?
Kur'an'la.
Abbasiler, Emeviler neyle yüceldi? Hataları var mıdır? Vardır. Hep şeriatla yüceldi. Sade Arapların isimlerini dağıt, şanını, şöhret, şöhretini dağıtmadı yeryüzünde. Bu Kur'an'ı, bu İslam'ı yaşayanları da yüceltti. Dünyanın her tarafında isimler duyuldu. Onun için işte o Osmanlı dünyanın tanıdığı, bildiği, tarihe yazılan bir şeref, ama bizi o şerefi kaybettirmek için İslam'dan uzaklaştırdılar. İslam'dan uzaklaştırdılar. Sen şimdi çabalıyorsun ki tekrar e, kaybettiğin değerleri elde edesin. Nasıl elde edeceksin? Devlet millet işbirliğiyle. Devlet, devlet onu elde etmek isteyecek. Millet ona destek olacak. Kaybettiği şeyi tekrar bulacak. Zaten elde mevcut. Elde mevcut, sadece uygulamayı e, yapacak. E, üzerindeki tozları silecek. Kur'an'ı ve sünneti yaşanır. Anayasa yapacak. İslam emri bu. Anladın mı? Yoksa bu da ümmetin vazifesi. Ümmetin, sadece bir ülkenin değil, ümmetin. Peki. Ve la tettebi ehvâ'ellezîne lâ ya'lem. İnnehum, çünkü onlar, o kendilerini bilmeyenler yok mu? Len yughnu anke minallahi şey'e. Habibim, senden Allah tarafından sana gelen azıcık bir şeyi bile senden gideremezler. Azıcık bir zararı bile kaldıramazlar. Sana azıcık bile bir fayda getiremezler. E ama şimdi sen ne diyorsun? Batıya uyum, batıya uyum, batıyı taklit.
Batı'yı taklit. Bak, eğer sen onların istek ve arzularına uyarsan onlar azıcık bile senden zararı gideremezler. Zaten sana zarar vermek istiyorlar. Sana azıcık bir fayda da getiremezler. Onlardan bize fayda gelmez. Bizden fayda, bizden bize fayda gelir. Bizden olmayanlardan bize fayda gelmez. Çünkü onlar senin sıkıntıya düşmeni isterler. Bu ayetleri böyle anlayacağız. Evet. Peki. Ve inne zalimine ba'duhum evliyâhu ba'd. Zalimler birbirlerinin dostlarıdırlar. Yahudiler Hristiyanların, Hristiyanlar Yahudilerin, Hristiyanlar Hristiyanların, ateistler dinsizlerin, efendim dinsizler ateistlerin dostlarıdırlar. Onlar birbirlerine yakındırlar. Küfür tek millettir. Ve ey ve mâzâ tugni anhum, e, onlardan neyi giderebilir? E, velayetühüm, onlara dost olmak, libadihim, e, efendim badan, libadın badan. Ve mâzâ ne şey tugni anhum, onlardan giderir, velayetühüm libadın badan. Bazılarının bazılarına dost olmaları neyi giderebilir? Fe innehum, onlar da birbirlerine fayda veremezler. E, la yezidûnehum illa hasara. Onlar onlara, yani onlar Müslümanlara, onların efendim Müslümanların onlara dost olması, onların Müslümanlara gelen bir zararı kaldıramayacağını ifade ediyor. E ancak onlar Müslümanlara, Müslümanların zararını artırırlar. Ve demaran ve helaken. Müslümanların helakini, yok oluşunu artırırlar. Başka bir şey değil. Vallahu veliyyül müttakîn. Allah müttakilerin velisidir. Allah Celle Celaluhu müttakilerin, yani haramlardan sakınan, İslam'ı yaşayan ve gerçekten farzları yerine getiren kimselerin Allah Celle Celaluhu nesidir? Dostlarıdır. Evet. Neymiş? Dostları. Peki bu ayeti kerime de Cenab-ı Hak ne buyuruyor? on dokuzuncu ayet değil mi?
Evet.
Çünkü onlar Allah'a karşı sana hiçbir fayda veremezler. Doğrusu zalimler birbirlerinin dostlarıdırlar. Allah takva sahiplerinin dostudur. İşte bu. Mealinde böyle vermiş. Evet. Peki. Devamında e, Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ve huve Teala. Yüce olan Allah yuhricuhum, o müttakileri çıkarır minez zulümat, küfrün karanlıklarından ilen nur, İslam'ın aydınlığına. Bakara suresinde ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Allahu veliyyüllezine amenu. Allah müminlerin, iman edenlerin dostudur. Yuhricuhum minez zulümat ilen nur. Onları küfrün, şirkin, nifakın karanlıklarından İslam'ın aydınlığına çıkarır.
Vellezine keferu. Kafirler ise, inkar edenler ise evliyâhumut tağut. Onların dostları putlardır. Küfürdeki önderleridir. Onlar ne yapar? Şeytanlardır. Onlar ne yaparlar? Yuhricûnehum minen nûri ilel-zulümât. Onlar da onları İslam'ın nurundan çıkarırlar, küfrün karanlıklarına sokarlar. Yani müminlerin dostları Allah'tır. Onları küfürden, şirkten İslam'a kavuşturur. İslam'ın aydınlığına. Kafirlerin dostları şeytanlar, önderleri putlarıdır. Onlar da onları İslam'ın nurundan, İslam'ın e, zıddı olan küfrün karanlıklarına e, girdirirler. İşte bu.
Evet.
Peki. Hâzâ basâiru linnâs. İşte bu insanlar için hâzâ basâiru linnâs, bu insanlar için e, hakikaten birçok böyle delillerdir. Kur'an'ın, yani insanlara hakikatleri gösteren delillerdir bu Kur'an. Hâzâ Kur'an'a gidiyor. Yani Kur'an. Kur'an insanlara hakikatleri gösteren neymiş? Hüccetlerdir, delillerdir. Daha nedir? Ve hüden, hüden hadim manasına, isim fail manasına, hidayet, doğru yolu gösterici, navigasyon, mürşit, kılavuz ve rahmetün ve rahmettir li kavmin yuqinu, kesin inananlar içinde rahmet vesilesidir. Evet. Bugün burada kalalım. İnşallah yarınki dersimizde devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.